Merhaba arkadaşlar. Böyle bir kol kalıbınız var diyelim. Şurada gördüğünüz gibi dirsekten pensli bir kol kalıbı. Bu daha çok burada dergilerinde oluyor. Böyle bir kol kalıbınız var aldığınız kalıpta ama siz pens istemiyorsunuz. Bu pensi nasıl yok edersiniz arkadaşlar? Bu pensi şöyle tutup bir toplu iğneyle şöyle kapatıp bu şekilde kumaşın üzerine koyup çalışabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü koldaki penslerde pens kaydırma diye bir şey olmaz. Bedenlerde pens kaydırmalar oluyor da diğer yerlerinde. Bunda olmaz. Bunu bu şekilde kullanın. Bu bir. İkincisi de arkadaşlar mesela bu kol kalıbının düz boyu yanda. Şimdi şu anda hep hani kol kalıpları çıkarılıyor arkadaşlar. Hepsi ortadan oluyor. Mesela bununki niye yandan diyebilirsiniz. Yani ister ortadan olsun ister yandan olsun arkadaşlar, hiç fark etmez. Siz buradan mezrunuzu tutup kumaşın kenarıyla mesela burada da 10 gelmesi gerekiyor. Burada da 10 gelmesi gerekiyor. Bu şekilde. Yani 10 sayısı rakamını ben bir şey örnek olarak verdim yani. Kimininkinde yerleştirmesine bağlı. 20 gelir, 18 gelir. Gelir yani, o rakama takılmayın. Burada tepe noktası var. Omuz çizgisine gelecek burası arkadaşlar. Şu iki tane nokta var. Bu iki noktada arkadaşlar bunun arasını şu iki noktanın arasını büzdürün veya yedirin demek istiyor yani burada. İkisinin arasından büzdürmeye başlayın şöyle. Onu demek istiyor. Mesela ben bu kol kalıbımda ön arka bedeni yazmamışım. Sizin de öyle bir kol kalıbınız olursa arkadaşlar ikiye katlıyorsunuz. Neresi daha çok oyuksa orası öndür. Mesela burası ön. Yazın arkadaşlar, ben yazmamışım. Bu şekilde arkadaşlar kaydetmeyi unutmayın. Kolay gelsin.